Evet, Didim Tavşanburnu'ndayız. Gece programımız başlayacak birazdan. Evet. Her yer karavan.
Düşman güler, böyle derde gönül.
Evet, Didim Tavşanburnu'ndayız.
Aşkın sonu bilinir mi?
Evet. Saat 10'da belediye başkanımız da teşrif edecek. Gol yap.
Senin eşkin beni düşürdü.
Her taraf karavan. 550 adet karavan grubumuz var.
Neçe aşık
Ege Kamp Çadır Karavan Grubu.
Bülbüller güle.
Orkestra Piramit.
Senin eşkin beni düşürdü dile. Neçe aşık olur bülbüller güle. Hasret çektim, gönül verdim, seni sevdim ben.
Hasret çektim, gönül verdim, seni sevdim. Böyle bir güzele, eşkimi hezele, şiire gazele, gönül verdim, şiire.